Sevgili öğrencim, iyi çalışmalar dilerim. Aşağıdaki sorumuza bakalım şimdi. Görseli inceleyeceğiz. Aşağıdaki haritada Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda mücadele ettiği cepheler gösterilmiştir. Savunma, taarruz ve müttefiklerine yardım cepheleri vardır ve Osmanlı Devleti'nin sınırlarını göstermiştir. Haritadaki bilgilere göre öncüleri bulalım. Birinci öncülde yeni cephelerin açılmasıyla savaş geniş bir alana yayılmıştır. Doğrudur. Çünkü farklı cepheler açılmıştır. Hem savunma hem de taarruz doğal olarak yeni cephelerin açılması savaşı geniş bir alana yaymıştır. Birinci öncülümüz var. C şıkkını eliyoruz. Osmanlı Devleti savunma cephelerinde büyük kayıplar vererek geri çekilmek zorunda kalmıştır. Osmanlı'nın savunmada geri çekildiğine dair bilgi göremiyoruz. Çünkü burada sadece cephelerin olduğunu gösteriyor. Buna kayıpların olup olmadığına dair bilgi verilmiyor. O yüzden ikinci öncülü kabul edemiyoruz. D şıkkını eledik. Kalan A ile B şıklarımız. Osmanlı Devleti sınırları dışında da savaşmıştır. Osmanlı Devleti'nin sınırları dışında Galiçya, Romanya ve Makedonya cepheleri vardır. Bunlar da sınırları dışında savaşmıştır denilebilir. O yüzden 1 ve 3. öncüllerimiz doğru sayılır. Cevabımız B şıkkı olacak. İyi dersler diliyorum.